Abi Erdoğan muhalefete seslendi. İşte neymiş?
Evet.
Aç varmış. Buyurun aç varsa onu da siz doyurun dedi. Vatandaş olarak ne düşünüyorsunuz abi bu konuda?
Ben bir vatandaş olarak şöyle düşünüyorum. Ben Vanlıyım. Dün geldim Antalya'ya. Bugün iş tuttum. Şu an bana 20 kişi lazım. Yarın işe başlayacağım. Ben diyorum Cenab-ı Allah böyle bir cumhurbaşkanı başımızdan eksik etmesin.
Neden abi?
Benim şu anda evimde çok şükür 4 tane hafız var. Hafız biliyor musun nedir? Hafız nedir?
Hafız mı?
Hı.
Yani hafızeden Kur'an-ı Kerim'i.
Kur'an-ı Kerim'i hepsini ezbere okuyor.
Tamam biliyorum abi. Ben İmam Hatip mezunuyum. Biliyorum abi.
Bunu kimin sahasında okuturdum? Önce Cenab-ı Allah, sonra Recep Tayyip Erdoğan sahasında okuturdum.
Erdoğan olmasaydı okutamazdım mı diyorsunuz?
Hayır, biz CHP diğer şeyleri de gördük. Şimdi
Hangilerini gördünüz abi?
he? CHP'yi mesela gördük.
Pardon, dahil olabilir miyim?
Evet, mesela CHP.
Tabii tabii.
Hangilerini gördünüz? Şimdi ben öncelikle söyleyeyim, hiçbir siyasi partiyi tutmuyorum. Ben halkın iktidarından tarafım. Şimdi siz bu ülkede şunu gördük bunu gördük diyorsunuz. Eyvallah, görmüşsünüzdür, lafım yok. Peki şimdi şu insanların halini görüyor musunuz? Pandemide kendini asan müzisyenleri biliyor musunuz?
Ben kardeşime bir şey söyleyeyim. Ben Vanlıyım.
Bak lafımı lütfen kesmeyin, ben de dinleyeceğim sizi. Siz pandemi döneminde kendini asan müzisyenlerden haberiniz var mı?
Var. Çok güzel söyledin bunu.
Peki neden onlar için bir şey söylemiyorsunuz?
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Bakın ben müzisyenim.
Ben bir şey söyleyeyim.
Bir şey söyleyeceğim.
Sen benim lafımı kestin, ben bırakmıyorsun ki ben konuşayım.
Ama bir saniye bitsin söyleyeceğim. Bak ben müzisyenim. 3 tane gitarım vardı. Evde ses sistemlerim, kayıt cihazlarım vardı. Bir gitarım hariç hepsini satmak zorunda kaldım. Laptopumu sattım. Ayakta durmak için ama duramadım. Geldim şurada müzik yapayım dedim. Zabıta geldi, yasak dedi. Ben de şunu soruyorum. Bizi artık kim dinleyecek? Ha, değil mi? Şimdi peki biz ne yapacağız kardeşim? Sen söyle abi.
Kardeşime söyleyeyim. Benim kendi görüşümü söyledi. Ben kendi görüşümü diyorum.
Eyvallah, lafım yok.
Kendi görüşüm şu an benim evimde 4 tane hafız vardır. Önce Cenab-ı Allah tarafından sonra Tayyip Erdoğan'ın katkısıyla olmasaydı vallahi ben bir tane hafız çıkarmazdım.
Niye?
Bir.
Diyaneti Atatürk kurmadı mı?
Ben ha?
Diyaneti Atatürk kurdu. Sen nasıl böyle bir şey? Abi
Ya kardeşim ben 80'li yıllarda bakın ben 80'li yıllarda Kur'an dersine gidiyordum.
öyle bir şey olur mu?
Hocalar bizim dersimizi hemen verirken çabuk Kur'anlarınızı toplayın, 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 alın, koşun, gidin.
Kur'an
Birazdan
Şimdi Kur'an kurslarına çocuklara tecavüz ediliyor. Buna ne diyeceksiniz?
askeriye gelecek. Geldiği zaman söylemeyin Kur'an kursu hocaları bizim dersimizi veriyor.
Tamam, şimdi Kur'an kurslarına çocuklar tecavüz uğruyor. Ona ne diyeceksiniz?
Kim tecavüz?
Televizyonda çıktı. Kur'an kurslarında tecavüze uğruyor çocuklar.
Benim 4 tane çocuğum hafızlık bitirdiler. Şu an kürsüye çıkıyorlar, dünya meydan okuyorlar.
Ya bizim hafıza falan dediğimiz bir şey yok.
Hiç kimse kimse. Ya arkadaşım bu şu andaki bir insan eğer dürüstçe, namusça, haysiyetli olarak çalışırsa inan Allah'a şu an 10 nüfusa rahat rahat bakabilir.
Biz şunu söylüyoruz. Tamam.
Ya kardeşim
Ama çalışamıyor abi.
Bıraksınlar abi, çalışalım.
Çalışamadığını söylüyor.
Gel seninle gidelim şu ileriye.
çalışamıyor. Gel seni yarın yanımda çalıştırayım. Asgari ücretle çalış. Gel.
Ben niye asgari ücretle çalışayım abi?
Dayı ben de çalışayım mı?
Ha?
Ben çalışayım mı?
Ben müzisyenim, benim işim var ya.
Sen de gel benim yanımda çalış.
Tamam, tamam.
Yarın sabahleyin hemen gel, ben sana iş.
Nereye geleceğim?
Konuşmak istiyorum beklerseniz zamanımız var.
İnşaata gel, alçı yap, boya yap, montalama yap.
Ya tamam, tamam, tamam.
E sen yapmadığın zaman şeyini sen canını cennetten istiyorsun.
Ya ben yapacağım diyorum. Tamam, ben boyacıyım. Baba ben boyacıyım. Yapacağım. İşe ihtiyacım var.
Ha, ben nasıl çalışıyorsam sen de öyle çalışacaksın.
Tamam. Tamam.
Şimdi iş yok mu?
Hadi bulalım işi. Yok hani.
Ya mübarek o kadar.
Ya tamam gel. Az önce demedin mi?
Bak ben şahıs olarak eğer biz bu hükümetten Tayyip Erdoğan'ın şahsına dahi ben razı olmazsam
Gel benim yanımda çalış diye. Baba çalış demedim. Bak benim iş. Baba.
Hafızlarına, hocalarına, kendine de saygı duyuyorum. Ben bu
ben de sizin görüşlerinize saygı duyuyorum ama yalnız
Diyanet İşleri Başkanı'nın sayesinde yüzünden 3 yıldır camiden de soğudum, namazdan da soğudum, biliyor musun?
Ben sana bir şey
Niye abi?
Benim gibi belki 1500 kişi var.
soracağım.
Abi konuşmalarından dolayı, yaptığı konuşmalardan dolayı, yaptıkları hakaretlerden dolayı ben 3 yıldır camiden de soğudum, namazdan da soğudum.
ya mübarek ben size bir şey söyleyeyim. Şimdi adam Ayasofya'ya karşıdır kardeşim. Siz neden Ayasofya'ya karşısınız?
Sen Ayasofya'nın duvarlarındaki işlemeleri gördün mü abi?
Heh. Gördüm gittim bizzat kendim.
Müslümanlığa dair bir şey var mı?
He?
Yok. Nasıl Müslümanların oluyor Ayasofya? Şimdi bak.
Kardeşim namaz her yerden kılabilirsin.
Ya benim namaza bir lafım yok ki, namaza bir şey demiyorum ki ben.
Yani oradan illaki müze mi olsun?
Lan namaz şurada da kılınır.
Her yerde kılarsın.
Namaz bunlar da kılınır.
Ha.
Biz ona karşı değiliz. Ben şunu söylüyorum.
Namaz ekmek vermeyen, namaz su vermeyen.
Tamam. Onu da geçtim.
Şimdi
Şunu sorayım sana.
İsrail'deki gibi bir one minute diyebilirdi orada, diyemedi.
Din diyor ki veya peygamber diyor ki kendisi, bir dakika, komşusu açken tok yatan bizden değildir.
Hoca ne yapıyorsun dur bakalım diyebilirdi orada.
Peki Diyanet İşleri Başkanlığı'nın 1,5 milyonluk arabaya binmesi gerçekten caiz mi dine göre?
Ya benim kardeşim daha önceden bu hükümeti yönetenler onlar o kadar trilyonluk arabalara binmediler mi?
Şimdi ama hayır.
Binmediler mi?
Hayır.
Ha?
Hayır.
Şimdi bu adam Taksim'in göbeğinde cami yaptırmış. Şu anda Türkiye'nin hemen hemen güzel camilerden bir tanesidir. Bunu hata mı yapmış?
Abi cami, bak cami hacı hoca diyorsun eyvallah da bizim, bak bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Bak ben kardeşime söyleyeyim. Bir sur inşaatın sahibi kendisi adam hayrına yapmış.
Bizim
Devletin hiç 5 kuruş parası almadan adam hayrına yapmış.
ya bir şey söyleyeceğim.
Allah bin razı olsun. Bin kere razı olsun.
Bir tane bir şey söyleyeceğim.
Onu şükür etmek lazım ya.
Bir tane hacı var mı hayrına bir eğitim kurumu açan?
Nasıl?
Bir tane hacı var mı? Benim de aydınlık bir gelecek bir gençlik için şu eğitim yerini açıyorum diyen bir tane hacı söyle bana ya.
Ben sana bin tane, bin tane sayarım.
Yok. 10 defa 10 defa Mekke'ye gidiliyor. Bir dakika, bir dakika. 10 defa Mekke'ye gidiliyor.
Yayını yayınlayacaksın, ben sana 1000 kişinin ismini söyleyeyim.
10 defa Mekke'ye gidiliyor. 2 defa git kardeşim, 8 ile garibana bak. Niye?
Ya arkadaşım o gariban diğer dediğin gariban gariban gitmiyor.
Niye? Bana bunu söylesene ya. Ben müzisyenim, açım açım. Sen diyorsun ki 4 tane evimde şuyum var buyum var.
Hayır gariban gitmiyor.
Benim yok.
Sen bana ne dedin? İşim yok. Bir insan eğer namusuyla şerefiyle çalışırsa vallahi iş çoktur.
Tamam.
Ben kendim alın teriyle bakıyorum.
Tamam, şu ileride zabıta kulübesi var.
Şu ileride zabıta kulübesi var abi.
Ben kendim alın teriyle bakıyorsam 10 tane nüfusa bakıyorum.
Bak bana bir bak. Şu ileride dinlemiyor ki.
Niye ben dış cephelerden 50 kattır ki?
Adamlar namuslu şerefli değil mi amca? Nasıl konuşuyorsun lan?
Şu an 500 lira para kaldı ha.
Nasıl konuşuyorsun bu adam namus şerefli bu adamlar.
Şuradaki zabıta kulübesine git desene.
Ya kardeşim sen de git kendi boşana güne uygun bir yerde otur.
Söylesene adama. Bu adam namusuyla çalışıyor de. Bak namusuyla çalışıyor de.
Bu adam bu aletle, bu aletle, bu aletle.
Kaldırma o adamı desene zabıta kulübesine gidip.
Emekliyim, emekli.
Söyler misin abi?
Baba. Emekliyim ben, emekli.
Emekli.
Yetme bak, yetme. İş arıyorum ben, iş.
Çalışmaya çalışıyor ama çalışamıyor.
Halinden memnun olanlar el kaldırsın.
Ben iş arıyorum.
Memnun olmayanlar el kaldırsın.
Bir yıldır iş yok elinde.
Ortaya çıkar sonuç.
Yok,
Memnun değilim tabii ki ya, böyle bir şey mi var?
Yani tartışmaya gerek yok. Çok kişi memnun değil canım.
ben vicdanen Allah için memnunum.
Sen neyi?
Çalışıyorum, alın teriyle çalışıyorum.
Peki abi iş bulamayanlar namusuyla çalışmadığı için mi iş bulamıyorlar şu anda?
Akşama kadar dış cephelerde çalışıyorum.
Öyle mi yani?
Ya arkadaşım,
Yeni söyledi.
Hayır.
çoğuları gidiyorlar, örnek vereyim, barmarlarda adam kazanıyor, akşama kadar gidip bardan yiyip içiyor geliyor. Ben niye gitmiyorum? Ben şimdiye kadar yaşım 50'dir.
Onun maaşıyla
Halen ben barın yolunu bilmiyorum.
senin hafız dediklerin o içkilerin maaşıyla para alıyor, kusura bakma. Biz içki içiyoruz, onlar da camideki imam bile o şeyle maaş alıyor.
Yok yok, öyle bir şey yok.
Kimse kusura bakmasın.
Ona da zam yaptılar. Bak içemiyoruz artık.
Şimdi ne yapıyorlar ama?
Bak
Şimdi ne yapıyorlar? Alkolü mekanları kapatıyorlar.
eğer biz
Hakkıyla işini yapan kim olursa olsun kardeşim ben...
bu Cumhurbaşkanı'nda memnun olmasak vallahi de billahi biz Suriye'den de daha berbat oluruz.
Sen merak etme, yakındır.
Niye abi? Neden?
Emin ol yakın.
Yakın değil. Allah'ın izniyle.
Bak emin ol yakın.
Böyle yakın değil.
Emin ol yakın. Bak emin ol yakınız yani. Kusura bakma,
Bu Cumhurbaşkanı Erdoğan Allah'ın izniyle her şeyi düzeltir.
Suriye'de bizim yüzümüzden bu halde. Suriye bizim yüzünden bu halde. Zamanında Irak'a vurması için Türkiye İncirlik üssünü veren de bu ülkenin başındaki yine Tayyip Erdoğan'dı. Tamam hadi bunu da söyle. Bunu da söylesene.
Kardeşim o zihniyeti bırakın Allah rızası için ya vicdanen ya arkadaşım 20 yıl evvel
Söyle abi. Ne? Allah Allah. Yalan mı kardeşim? Tayyip Erdoğan yok muydu o zaman? İncirlik üssünü kim verdi? Amerika'ya. Irak'a vurmasını kim sağladı? Hani Kudüs Kudüs diye bağırıyorlar. Bir gitsinler Kudüs'e de göreyim ben. Uzaktan ben de söylerim Kudüs bizim. Eyvallah. Müslümanlara hiçbir inanca lafım yok.
şimdi siz hepiniz birdenbire üflüyorsunuz, ayağa kalkıyorsunuz.
Ama bir gitsin. Ha.
Yarın öbür gün CHP, MHP, BDP de gündeme geldiği zaman biz onlara göre 20 yıl bu adam tam ayaktadır.
Sana bir şey diyeyim mi?
Türkiye gülü gülistandır. Biz yarın öbür günlerde göreceğiz.
Abi önemli olan ne biliyor musun? Halk ayağa kalkmasın. Yani Cumhurbaşkanı'nın ayakta olması değil. Halk ayağa kalkmasın.
Abi sana teşekkür ediyorum.
Halk kalkarsa o zaman ortalık karışır.
Ben sana hocam sorumu soramadım.
Olur mu ya?
Duydunuz mu?
Ben az önce aşağıya Audi'mi park ettim mesela.
Öyle mi oldu?
He şurada ileride sokak müziği yapacağım. Böyle bir saçmalık mı var ya? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Bak ben Hataylıyım kardeşim. Hatay'dan geldim, daha buraya bugün geldim. İleride müzik yapacaktım. Adam geldi bana yasak dedi, valilik bilmem ne. Adama diyorum ki biz ne yapalım? Söyle onu yapalım. Bizim elimizde değil diyor. O da haklı. Onu da göndermişler.
Yardım olalım. O işini yapıyor ama.
Ama şimdi bu yasağı koyanlar arkadaş, Türkiye'de milyonlarca müzisyen var. Bunlardan belli bir kısmı da öldü zaten bu pandemi sürecinde. Diyor ki 1000 lira diyor ihtiyaç şeyi vereceğiz. İyi tamam 1000 lirayı verdin. Benim evim 900 lira. Ne yapacağım? Ben şurada müzik yaparken engelliyorsun. Al turistik yerler hariç her yerde mekanlarda müzik yasak. Bak adam ileride müzik yapıyor mekanda. Niye? Çünkü turistlere şirin gözükmek zorundayız. Aslında ihtiyacımız yok.
İhtiyacımız şöyle var. Eğer ki sen tanıdığın toleransı bütün buradaki esnafa, sokaktaki o emekçilere sağlarsan o dediğin olur. Ama turist gelecek şurada 100 lira harcayacak diye ben şurada müzik yapamayacağım. Ne için müzik yapamayacağım? Şu sebepten. Ben orada müzik yaparsam turiste kötü gözükürüm. Ben şurada müzik yaparsam bilmem şu gider şikayet eder. Böyle bir saçmalık olur mu ya? Böyle bir saçmalık olur.
Maske olayı da vardı bir.
Bak ben takmıyorum maske. 3 defadır maske ceza yiyorum maskesizlikten. Ya zaten pandemide ölmesek açlıktan öleceğiz, bari şerefli ölelim. Benim söyleyeceğim bu abi. Ben müzisyenim ve o kadar müzisyenin olduğu gibi de açım. Bu kadar basit.
Şimdi ben sen sadece abiyi dinledin. Abiden önce de ben birkaç kişiyle görüştüm.
Ya abi ben dinlemem bile. Niye dinleyeceğim abini?
Türkiye'de hurdacı çoğaldıysa, simitçi çoğaldıysa bil ki o Türkiye fakir Türkiye'dir.
Zaten öyle.
Bunda aksini iddia eden varsa konuşsun.
Sana bir şey diyeyim mi? Bak Tayyip Erdoğan diyordu ya biz bize yeteriz diye. Vallahi doğru söylüyor. Onlar birbirlerine yetiyorlar. Bize yetmiyorlar abi. Çünkü bizim aldığımız hiçbir şey yok. Adam maden ocağında çalışıyor, ölüyor. Çöküyor, ölüyor değil mi? Kaç tane madenci işçimizi kaybettik. Hangi mahkeme bunun cezasını verdi?
Orada bir ihmal vardı aslında.
Hiçbirisi.
O da yoktu.
Tabii ki ihmal vardı. Çorlu tren kazası, Ankara gar patlaması.
Onların adına toplanan paralar çarçur ettiler, yediler.
Bunlar Reyhanlı patlaması.
Daha ne olacak?
Bunların hangisini devleti... Ahmet Davutoğlu değil miydi başbakanlığı döneminde? Canlı bombaların nerede olduğunu biliyoruz ama gidip müdahale edemeyiz patlamadan. Zaten patlamadan müdahale etmen gerekiyor senin. Şimdi bunların hepsini yapan bunlar ama biz vatan hainiyiz. Tabii. Vallahi Nazım Hikmet'in dediği gibi ben vatan hainiyim. Eğer düşünce buysa ben vatan hainliğini kabul ediyorum. Ben asıl benim bu ülkenin evladı. Asıl benim. Şurada müzik yaptığımız zaman bize belediye dilenci gözüyle bakıyor. Neymiş? Vergi ödemiyormuşuz. Ulan içtiğim sigaranın vergisini alıyorsun sen benden ya. Sen bir şey yazmak için aldığım kalemin vergisini alıyorsun. Bir vergi kaldı almayacaksın. O da nefes, yakında o da gelir. Onu da eminim.
İnsanlarda genelde şu var. Ben son zamanlarda buna çok rastlıyorum. İnsanlar kendini ifade ederken korkuyorlar, çekiniyorlar. Şu an sizde var mı öyle bir şey?
Niye korkacağım? Ben Cumhurbaşkanlığı hakaretten ceza da yattım kardeşim. Aynen öyle. 29 Şubat'ta gece gözaltına alındım, Mart'ın 1'inde tutuklandım. 2 ay ceza yattım. Ben şu an hakaret etmiyorum. Ben gördüğüm, benim gerçeğim neyse onu söylüyorum. Ki şöyle baktığım zaman da galiba insanların gerçeği de bu. İnsanlar belki de konuşmak istiyor ama belki de insanların şu korkusu vardır. Ya şöyle bir maaşım var onu da kesmesinler diye. Niye? Aç kalacak çünkü. Bunu düşünen bir sistem yok. Adam televizyona çıktı şunu söylüyor. Yok CHP zihniyeti, yok şu zihniyeti, bu. Ya kardeşim sana ne? Sen kendi zihniyetiyle yola çık. Sen kendi gençlerinin elinden tut sen. Ya sanata düşman bir sistem olabilir mi ya? Sanata düşman bir sistem dünyanın hiçbir yerinde yok. Ama bizde var.
Düşmanlar mı var?
Düşmanlar tabii ki.
Aynen öyle.
Ya ben müzik yaparken bile 50 defa polis gelir mi mekana? Niye kardeşim niye?
Ya sinema 500 kişilikse 100 kişi oturtur ya, sinemaya aç yani.
Adam geliyor GBT. O gidiyor ondan devralan ekip geliyor GBT. Niye? Burada kimse hırsızlık yapmıyor, taciz tecavüz etmiyor. Eğleniyor insanlar. Sen de bundan vergi alıyorsun.
Tamam, alkolden vergi alma. Herhangi yediğimiz içtiğimizden vergi alma. Şerefsizim, ben müziği de bırakacağım. Karşı oldukları ne varsa hiçbir şey yapmayacağım. Ama bunların hiçbirinden vergi almayacaklar.
Bir müzisyen olarak şu anda bizi yönetenler karşımızda sizi dinliyorlar olsa ne söylemek istersiniz?
Yakamızdan düşün demek isterim. Yakamızdan düşün abi. Biz emeğimizi verelim, karşılığını alalım. Biz kimseden zorla hadi geçerken bize para at demiyoruz. Çalıyoruz, içinden geliyorsa atıyor. Hiç atmasa da biz toplayıp gidiyoruz. Niye atmadın demiyoruz, diyemeyiz. Öyle bir haddimiz yok. Öyle bir hakka sahip değiliz. Ama bizim yapacağımız herhangi bir sanata dair sen bir balyoz vurmaya kalkarsan olmaz bu iş. Yarın o kendini asar, öteki gün o kendini asar ama bunu medya vermez. Niye? Çünkü medyaların hepsi sisteme bağlıdır. Benim söyleyeceğim bu kadar. Kolay gelsin.
Yayınlıyorum müsaadenizle. Peki.
Tabii tabii.